Sizleri hürmetle selamlıyorum. İnanın yüreğim şu anda pırpır ediyor. Yıllarca hep bu özlemi duydum. İçimden atamadım. Atatürk'ün şu sözü çok önemli benim için. Eğitimdir ki diyor bir ulusu ya hür, bağımsız, özgür kılar veya tutsaklığa sürükleyerek fakirliğe, yoksulluğa iter. Sözün şeyini size bırakıyorum. Dikkat ederseniz son şey çok önemli. Tutsaklığa sürükler, fakirliğe, yoksulluğa iter. Değerli sanatsever konuklar, sevgili öğrencilerim. Öğretmenim bu iş nereden türedi? Neden böyle bir şey yapma lüzumunu hissettiniz diyeceksiniz. Yıl 1956-57, 54'te köy enstitüsü kapanmış, öğretmen okulları açılmış. Fakat öyle bir zihniyet ki köy enstitüsüyle ilgili ne varsa silme anlayışı hakim. Ben de Manisa'nın bir köyünde bir yıl görev yaptım. Manisa'dan Balıkesir'e geçerken ya dedim şu okuluma uğrayayım diye. Çünkü müze vardı köy enstitüsü döneminde. Benim de orada çalışmalarım vardı. Büyük bir heyecanla okula koştum. Fakat ne yazık ki müzenin yerinde yerler esmişti. O zaman yüreğim cız dedi. Kendi kendime şöyle bir söz verdim. Eğer dedim günün birinde ben resim öğretmeni olursam bu müzeyi yaşatacağım. Tanrı bana bunu nasip etti. Ve 6 aylık oğlum vardı. Eşimi kayınpederime bıraktım. Gittim Gazi'nin resim bölümünü bitirdim. Ondan sonra Mardin Kız Öğretmen Okulu ilk görev yerim. Şunu kendimi methetmek için söylemiyorum. Ben Gazi'den mezun olduğum yıl devlet resim sergisine 3 resim birden sokabilen tek öğrenciydim. Adnan Turani hocam var. Burada çalıştı. Bir gün beni atölyesine davet etti. Yamen dedi, seni Avrupa'ya göndereceğim. Ona göre hazırlıklı ol. Devlet resim sergisine gelen resimlerimi bile sattırmadı. Fakat alın yazısı diye bir şey var ya, insanlar bunu hep söyleriz. İşe bakın Mardin Kız Öğretmen Okulu'nda tayinim çıktı. Diplomam dahil bir sergi açacak resimlerim, bütün dokümanlarımı bir sandığa koydum. Trene verdim. Müdüre de bir mektup yazdım. Ben dedim okulunuza yeni tayin olan resim öğretmeniyim. Ben gelinceye kadar bir sandık gelecek. Ona lütfen sahip çıkın. Yaz tatili bitti. Çocuğumu aldım, eşimi aldım. Büyük bir sevinçle ilk defa orta öğretimde görev yapacağım. Öğretmen okuluna koştum. İlk işim sandığı sormak oldu. Müdür dedi ki, hoca dedi, sen yazdın ama böyle bir şey gelmedi. Bir hafta daha endişe içinde bekledim.
Baktım bir hafta sonra da ses çıkmıyor. Hemen gar müdürüne bir telefon. Dedim benim böyle böyle eşyam var. Adam acele telefona şakır şakır şey yapıyor. Telefonda duyuyor. Dosyaları karıştırıyor. Beyefendi dedi, kusura bakmayın, eşyalarınız yandı. Türkiye'de terörizmin ilk darbesini yiyen sanatçı bir öğretmen. İnanın yıkıldım. Bir ay sarhoş gibi gezdim. Ben ne yaparım şimdi diye. Ondan sonra bir olay beni derhal kendime getirdi. Şimdi peyzaj mimarı olan Boğaziçi'nde görevli büyük oğlum birinci sınıfa başlamıştı. B harfini şöyle yap, Cumhuriyet Bayramı geldi cümlesini vermiş hoca. B harfini şöyle yapıyor, alttan alıyor, yukarı doğru gidiyor. Oğlum dedim, ben resim yazı öğretmeniyim, bak bunun doğrusu böyle. Çocuk anda benim dediğim gibi yaptı fakat bir hafta sonra aynı hataya devam ediyor. Oğlum dedim, sana geçen gün bunun doğrusunu öğrettim. Biraz da sert çıkışmışım galiba. Çocuk durdu durdu. Baba be dedi, öğretmenim bana bunu böyle öğretti dedi. Yüreğim cız dedi. Ya ben dedim bırak sanatçı olmayı. Sen 3 yıl ilkokul öğretmeni yaptın. Adam gibi öğretmen ol. Bırak sanatçı olmayı ve ben o günden sonra hakikaten gerçek mesleğime döndüm. Yalnız biraz da şanslıydım. Öyle bir müdürle çalıştım ki bir karne çalıştık. Çocuklar tatile gitti. Tatilden sonra sınıfların başarı durumunu değerlendireceğiz. Toplandık öğretmenler kurulu, konuşuldu konuşuldu. En sonunda müdür dedi ki, arkadaşlar dedi, genel konular bitti. Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı diye. Kadriye Dinler diye şu anda Edremit'te beden eğitimi öğretmeni, hemşerim. Hatta İzmir'deki sergime de geldi. O şöyle yaptı. Mali şiveyle. Kuzum müdür bey dedi, bu okulda dedi resim dersinden başka ders yok mu dedi. Cumartesi resim, pazar resim, içeride resim, dışarıda resim, akşam etüdünde resim, sabah etüdünde resim. Peki öğretmenim, taş bana geliyor. Ben heyecanlandım. Müdür şöyle yaptı. Sakin ol dedi. Kadriye Hanım dedi, bitti mi sözünüz dedi. Kadriye Hanım sen ne öğretmenisin dedi. Beden eğitimi öğretmeni değil mi dedi. Bu çocuklar yatılı mı dedi. Çıkar kasa minderi dedi, gece çalışsınlar istersen. Keşke ben de çalıştırabilsem, matematik öğretmeniyim dedi. Arkadaşımı kutlarım dedi. İşte ben ondan sonra öğretmen oldum. Şunu samimi söylüyorum, şunu deseydi bana o müdür, Yamen Bey sıkıştırma bu çocukları deseydi, ben bugün multimilyoner bir insandım. Çünkü benim 3 resim soktuğum dönemde benimle birlikte tek resim sokan bir arkadaşım var. Mustafa Ayaz, resimle ilgilenenler tanır. Ankara'da bugün müzesi var. Resimden çok para kazandı. En basiti 1970 senesinde 840 lira maaş alırken 2 saatte yaptığım resmi 2 maaş değerinde sattım. Ama hiçbir zaman için parayı düşünmedim. Çünkü bir sanatçı parayı düşündüğü an Kendi olmaktan çıkar, başkasına beğenilmek ister. Bu büyük hata. Bunun için de kendi içimdeki bu duyguları öğrencilerime yansıttım. Dikkat edin, buradaki çalışmalar öğrenci eseri ama bir profesyonel sanatçı gibi de güçlüdür. Öğrencilerim olduğu için söylemiyorum. Ben bunu bir profesörün yazısında anı defterini okuyun. Aynen şunu diyor. Köy çocuklarına imkan verildiğinde ve doğru eğitim uygulandığında neler yaratabileceklerini gördüm bu sergide diyor. Hatta diyor eserlerin altındaki imzalara bakmadan, isimlere bakmadan önce acaba bu eserler hangi profesörlerimizинdir diye de diyor tereddüte düştüm diyor. Bu geçmiş adına övülecek ama ne yazık ki eğitimimizin bugünkü yüzünü göstermesi bakımından da üzülecek şey. Bu hususta size saatlerce konuşurum. Aslında ben konuşmayı bırakayım da şu arkada öğretmenim siz kesin de biz seyircilerle konuşalım diyorlar bana. Buyurun şimdi açmak üzere sergiyi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanımız Hatice Hanım'ı buraya davet ediyoruz.
Hocam artık buyurun.
Bir iki bir şey söylerseniz memnun olurum. Oldu.
Ben buraya bir izleyici olarak geldim. Şu bilinçle geldim. Bilinçli olduğum bir konu vardı. Ben bir köy enstitülü öğretmenin kızıyım ve beni yetiştiren hocalarım da köy enstitülü hocalardı ve çok bilinçli bir sanat eğitimcisi yetiştirmişlerdi. Bugün Cemal Bingöller, İsmail Avcılar köy enstitülerinden yetişen öğretmenlerdi ve oralarda çok ciddi resim eğitimi veriliyordu. Ve ben bazı öğrenci işlerini gördüğümde gerçekten çok etkilenmiştim. O kuşağın ne kadar başarılı olduğunu ve bugün biz hala da onlardan etkileniyoruz ve onların yol göstericiliğine ihtiyacımız vardı. Ve ben onların önünde her zaman saygıyla eğiliyorum. O dönemlerin başarısını kanıtlayan bir sergi bu. Biraz önce biraz gezdim. O nedenle buna emek veren ve hala bunun için uğraşan hocalarımı, sizleri ve herkesi kutluyorum. Sanıyorum iyi insan yetiştirmeye her zamandan çok ihtiyacımız var bugün. İyi seyirler.
Buyurun arkadaşlar. Bu işi o kadar güzel organize etti ki demek ki benden bir şeyler kapmış, onun için çok mutluyum.
Bunu bir de sembolleştirelim, sembolleştirelim. Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Diyor ki en büyük mefahirim, en büyük övüncüm Türk olmak diyor. Benim de en büyük övüncüm böyle öğretmenlerin öğrencisi olmak. Çok teşekkür ederim. Hatice Hanım buyurun.
Buyurun, buyurun.
Ben şu başkanım alayım.
Köy Enstitüsü başkanı.
Buraya çıkmayı bu sergi köy enstitülerinin 70. yıl nedeniyle 7 vilayeti gezecektir bu sene.
Beraber gezeriz hocam.
Buyurun.
Arkadaşlar bizim işimiz çoğulcu, hep beraber açalım. Buyurun.
Tabii tabii. Buyurun.
Hocam siz önden gidin, arkadan geliriz.
Ben kesmiyorum, siz kesin. Peki, buyurun gelin şöyle. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Oldu. Buyurun. Aa, geçen sene orada açtık. Bak, defterde Evet. Yani sizlerden bunu söyleyeyim. Kartı falan elinizdeki varsa burada var kartı alabilirler. Anı defterine bir şey yazmak isteyen de burada yazabilir.
Benim oğlum da sanatçı.
Öyle mi?
Ama tiyatro, sinema, televizyon, yönetmen.
Batı eğitimi bunlar sayesinde alıyor. Bakın %20'ler önemli değil.
Bana diyorlar ki nereden çıktı bu?
%70'ler
Biz uğraşıyorduk dedi okulda. Şu anda da buraya kültür merkezi açıyoruz.
Güzel güzel. Çok güzel, çok güzel. Şeyimiz bu. Yoksa sıradan bir insan olmak, şair ne demişti? Tayyip ol, kaptan ol, ne olursan ol, olduğunu değil mi? Genç arkadaş, teşekkür ederim. Bak, yani hala demek ki bunlar ne yerine çıkartamıyoruz. Bu eserler zaten atölyede asılı. Her gidimde konuşulur ama. Oldu. Çok teşekkür ederim. İlginize sağ olun. Oldu. Tabii şöyle özel olarak şey yapalım. Evet. Oldu.
Hocamla bizi alın.
Hocam Tabii.
Beraber alın.
Ha, gelin.